Evet, bugün Merkez Camii olarak bir aşı kampanyası organize ettiniz. Ee, başkanım bunu bir açıklar mısınız? Ne amaçla böyle bir şey yapıldı? İlk defa mı yaptınız bu organizasyonu?
Eyvallah. Ee, öncelikle e, Post Gazetesi'nden Erdal kardeşim size hoş geldin diyorum ve teşekkür ediyorum. Ee, bizlere böyle bu imkanı verdiğiniz ve haber yaptığınızdan dolayı. Biz Merkez Camisi olarak ilk defa bir aşı e, kampanyası yaptık. Rote Kreuz'la beraber e, çalıştık. Birlikte organize ettik ve bugün e, saat dokuzda başlayıp e, akşamleyin on üçe kadar, on beşe kadar devam edecek bir aşı kampanyamız var. Burada iki çeşit aşı yapılıyor vatandaşlarımıza. E, BionTech ve e, Johnson Johnson e, aşıları yapılıyor. Herkes e, gelebilir. Önceden Anmeldung yaptırmak yok. Doğrudan einfach geliyorsunuz, sıraya duruyorsunuz ve orada e, antrenmanınızı yaptıktan sonra aşınızı oluyorsunuz. Çokça şu soruluyor. E, daha önce ilk aşısını başka yerde olmuş olanlar var. İkinciyi burada olabilir miyim diye. Hiç sorun yok. Birinciyi başka yerde olmuşsa bile vakti geldiyse burada da aşı olabilirler. Ben tüm Hamburglu e, kardeşlerimizi, Hamburglu insanları aşı olmaya e, davet ediyorum. E, aşılarını olsunlar ve yurttaşlık görevlerini yapsınlar diyorum.
Tabii bugünkü aşıya e, bu videoyu izleyenler gelememiş olacaklar. Bundan sonra bu tür organizasyonlar sizde veya sizin başka camilerinizde olacak mı?
Evet, e, Wilhelmsburg camimizde oluyor, Harburg camimizde oluyor. İkincisi de bizde dokuzuncu ayın beşinde yine bir pazar günü olacak.
Burada olacak dokuzuncu ayın beşinde.
Burada aynı yerde olacak, evet.
Tamam. Teşekkür ederiz.
Ben teşekkür ediyorum. Tekrar hoş geldiniz.
Evet.
Gar nicht gemerkt. Wir haben sehr leichte Hand.
Evet, Merkez Cami'de bugün ilk aşımızı olduk. Ayın dokuzuncu ayın beşinde de ikinci olacağız. Hiçbir acı duymadım, iyi geçti. Herkese tavsiye ederim. Selamlar.
Ben Bayram Aydemir. Aşıdan çok korkuyordum. Televizyonda iğne yapan, filmlerde iğne yaparken bile bakamıyordum. Ama burada hiç hissetmedim aşı olduğumu bile. Sağ olsun eli çok hafif buradakilerin. Yine de çok küçük. Kimse korkmasına gerek yok. Ve herkesin aşı olmasını tavsiye ederim.
Einen wunderschönen guten Tag. Ja, ich bin äh, Heinz Martens, ich bin äh, die ärztliche Leitung hier und freue mich sehr, dass wir zu Gast sind in der Moschee und dass wir hier impfen können und dass wir so einen regen Austausch haben und einen regen Kontakt haben und so viele Leute das Ganze angenommen haben. Und äh, ich muss sagen, es ist ein, eine ganz große Gastfreundschaft, die wir hier erfahren. Die Menschen sind sehr dankbar. Ähm, wir freuen uns schon auf den nächsten Termin in drei Wochen.
Dankeschön.
Evet, bugün aşınız oldunuz. Neler söyleyeceksiniz, neler hissediyorsunuz? Herhangi bir acı hissettiniz mi?
Hiçbir acı hissetmedim. İyi geçti.
Hı hı.
Herkes de olmasını tavsiye ediyorum.
Siz ilk aşınız değil mi bu?
İlk aşım.
Şimdiye kadar niye olmadınız?
Ee,
Vakit mi oldu? Çekindiniz mi?
ya çekindim.
Olmadı.
Ee, bir de kısıtlamalar yükselince olmaya karar verdim.
Evet. E, o, aşı olmamış olanlara neler söylemek istersiniz?
E, geciktirmeden olmalarını tavsiye ediyorum. Çünkü hastalığa yakalananlar yüzde doksan doksan beş aşısız oluyor. Onun için yani en kısa zamanda olmalarını tavsiye ediyorum ben de.
Evet. Hangi aşıyı oldunuz?
BionTech.
Merhaba, Enes Bayrakoğlu ben. Ee, bugün e, Johnson, Johnson and Johnson e, aşısını oldum. E, derneğin sayesinde, Cami Derneği'nin sayesinde. E, yani aşıyla alakalı iki hafta önce ya da üç hafta önce Merkel'in bir açıklaması vardı. Kimseyi zorlamayacağız diye. Ama şu an gelinen şartlarda, koşullarda bu ayın sonunda e, yani birçok kapalı yerlere girişler yasaklanıyor, birçok e, kısıtlamalar geliyor. Biraz mecbur kaldık. Yani ben mecburiyetten oldum. Aslında olmak istemiyordum. E, bu şekilde yani ben
Bayılmayayım ha. İlacın gittiği belli oluyor ha. Şey yakarak gidiyor. İkinci aşıyı da oldu.
Evet, hemen görüşlerini alalım. Aşıyı oldunuz. İkinci aşı mıydı bu?
İkinci aşıyı oldu.
Neler söyleyeceksin?
Herkese aşı olmalarını istiyorum.
Çünkü aşısız kısıtlamalar çok olacak bundan sonra da, değil mi?
Evet. Tatile gidebilirim artık aşı oldu.
Geçmiş olsun.
Yani çok acımıyor. Birazcık böyle ilacın gittiği belli oluyor sadece. Herkese tavsiye ederim aşı olmalarını.
Geçmiş olsun. Hı hı.